Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün orkidelerimizin bol bol çiçek açması için, sağlıklı çiçek saplarının oluşturması için sizlerle birlikte bir karışım hazırlayacağız. Orkidelerimizin yoğun bir şekilde çiçek açması için ilk önce köklerinin sağlıklı olması gerekiyor. Orkidelerinizin kökleri bu şekilde sağlıklı olduktan sonra yaprakları diri, sert, parlak, koyu yeşil olduktan sonra gayet güzel bir şekilde çiçek açabiliyor arkadaşlar. Kürlerimizle biraz toprağını zenginleştirdiğimizde gayet güzel bir şekilde çiçek açabiliyor. Orkidelerimizin yaprakları güzel, sağlıklı, sert ise, kökleri aktif ise, sağlıklı kökleri varsa, yine çiçek açmıyorsa o zaman yer değişkenliği yapmanız gerekiyor. Bakın görüyorsunuz benim orkidelerimin hepsi de tomurcukta çiçek sapları var. Budadığım çiçek sapından da dallar vermeye başladı. Burada da bir tane orkidelerimiz de geliyor. Bakın bu keklerimizde de var. Küçük olmağına rağmen çok güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çiçek sapı vermeye başladı. Hava kökleri de var. Bu kekimizi de göstereyim. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çiçek dalı çıkardı ve tomurcuklarını dizmeye başladı. Bunun hepsi yaptığımız kürlerden dolayı oluyor. Konumundan dolayı oluyor. Bir de sonbaharda muhakkak serinliği hissettirmemiz gerekiyor. Eğer orkidelerimize hava değişkenliği, serinliği hissettirmesek yapraklarına, hava köklerine, orkidelerimiz çiçek açmaz arkadaşlar. Sadece yaprağa çalışır, köke çalışır. Azıcık sonbaharda penceremizi açık bırakacağız. Biraz hava almasını sağlayacağız. Eğer 10 derecenin aşağısına düşmediyse sıcaklık, 2 gece açık havada bekleteceğiz. Orkidelerimizi strese salacağız arkadaşlar. Bu şekilde bakımlarını yaptığımızda orkidelerimiz korkusundan çiçek dalı çıkarabiliyor. Ben her sene bu şekilde bakım yapıyorum. Sağlıklı kökler olan orkidemizin, sağlıklı yapraklar olan orkidemizin hava değişkenliği yapın. Serin bir yerde konumlandırın bir hafta. Bakın en kısa sürede sizlere çiçek sapı çıkarmış olacak. Evet, şimdi gelelim kürümüze. Burada hazırlamış olduğum çok güzel etkisi var bu kürümüzün arkadaşlar. Pirinç, 3 çorba kaşığı pirinci bir gece suda beklettim. Bu şekilde bir bardak ılık suyun içerisinde beklettim. Bir gece bekletmemiz gerekiyor. Bakın buradan da görüyorsunuz suyumuzun rengi bayağı değişti.
Burada da hazırlamış olduğumuz bir kavanozun içerisinde bir orta boy soğanı dilimledim kabuğuyla birlikte ılık suda bir gece beklettim arkadaşlar. Bu iki karışım inanılmaz etki sağlayan bir karışımdı. Bu şekilde soğan kullanıyoruz. Ben kırmızı soğan kullandım ama sizin elinizde sarı soğan da varsa da beyaz soğan da varsa da fark etmez. Soğan olsun. Orta boy soğan kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde dilim edeceğiz ve kabuğuyla birlikte bir gece suda bekleteceğiz arkadaşlar. Pirinç suyundan birlikte karıştırıp çiçeklerimizin köklerine ikram edeceğiz. İnanılmaz etki sağlayan bu kür çiçeklerimizin toprağında mikrop varsa da hastalıklar varsa da hepsini en kısa sürede aradan kaldırmış oluyor. Pirincin içerisinde de hepimiz biliyoruz potasyumdan çok güzel zengindi. Çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Suyumuz ılık dinlenmiş 1 litre su olması gerekiyor. Soğan kabuğumuzu döktük. Şimdi pirinç suyumuzu da dökelim birlikte. Daha sonra güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Ve bu kürü çiçeklerimizin hem köklerinden verebiliyoruz, hem de ki yapraklarından, hava köklerinden verebiliyoruz. Haftada bir kere hava köklerinin üzerine püskürtebilirsiniz. 15-20 gün arayla da daldırma usulüyle da sulayabilirsiniz. Ben kış aylarında genelde hava köklerinden beslemeye çalışıyorum orkidelerimi. Haftada bir kere kürler veriyorum. Yapraklarını haftada bir kere kürler püskürtürüm arkadaşlar. O yüzden her zaman fıs fıs yapıyorum orkidelerime. Daha sağlıklı büyümesi için, kök çürümesi olmaması için. Bakın görüyorsunuz alt kökleri, saksı içerisindeki kökleri yeşil hala. O yüzden daldırma usulüyle sulamıyoruz. Hava köklerinin üzerinden püskürteceğiz. Evet, bu suyumuzu şimdi şişemizin içerisine dökelim. Bu kürü bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bütün çiçekler için geçerli bir kürdü. Menekşelerinizin kaşık ölçüsüyle 4-5 çorba kaşığı saksı ölçüsüne bakarak verebilirsiniz. Diğer salon bitkilerinizin hepsine bir bardak, iki bardak verebilirsiniz. Saksı ölçülerine bakarak arkadaşlar. Muhakkak nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor. Evet, şişemiz hazır. Şimdi buraya bir tepsimizi alacağız. Su damlaları fazla masaya dökülmemesi için tepsimizi alıyoruz ve bu güzelliğimizi bu tepsimizin içerisine koyacağız ve birlikte yapacağız. Evet, önce hava köklerinin üzerinden başlayacağız. Fıs fıs şişenizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha yoğun dökmesi için.
Her tarafını güzelce ıslatacağız. Yapraklarına da püskürteceğiz. Yağmur yağar gibi yapacağız bu işlemi arkadaşlar. Yapraklarını güzelce hem yıkamış oluyoruz hem temiz kürlerimizle çiçeklerimizin yaprağını püskürtmüş oluyoruz. Hem vitaminlerden beslenmiş oluyor hem de yaprakları temizlenmiş oluyor. Yapraklarının diri, sağlıklı, sert olmasının sebebi de yapraklarından beslemek de gerekiyor bitkilerimizi. Bu şekilde yapıyoruz. Hava kökleri üzerinden haftada bir kere ve en geci de 10 gün aralığıyla yapmanız gerekiyor. Her tarafına güzelce püskürteceksiniz. Yaprak altına, yaprak üstüne iyice güzelce püskürteceksiniz arkadaşlar. Daha sonra en çok dikkat edeceğiniz yerlerden biri de bunu söylemek istiyorum. Bu göbek kısmına toplanan su yeri var. Bakın buraya toplanan suyu bir kağıt peçetenin yardımıyla kurulayacaksınız. Yaprak diplerine dökülen, toplanan suyu yine aynı şekilde kağıt peçetenin yardımıyla kurulayacaksınız. Eğer üzerinde bu şekilde bırakarsınızsa da çiçeklerinizin mantar hastalığına sebep olmuş olacaksınız. Yaz aylarında yapmamız gerekmiyor. Yaz aylarında havalandırıyoruz. Şu an kış aylarında olduğumuz için, havalandırmadığımız için artık fazla suları kurulamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde her tarafına güzelce püskürteceğiz. Önemli olarak yaprak altına da yapılması gerekiyor. Yaprak üstüne de, hava köklerine de bu döktüğümüz su köklerine gitmiş oluyor ve çiçeklerimiz güzel bir şekilde beslenmiş oluyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde beslemiş olduk. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.